Efendim şimdi de sıradaki konuğum astroloji danışmanı ve eğitmeni Pınar Gürel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız Safiye Hanım?
Ben de iyiyim, çok iyiyim. Bundan sonra her pazartesi sizinle birlikteyiz.
Evet, çok ben de çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum vallahi. Bize güzel haberler verin, güzel enerjiler verin.
İnşallah. Gönül onu istiyor <laughs> tabii ki.
Şöyle haftaya bomba gibi başlayacak mıyız?
Evet, inşallah tabii ki. Gene bir önemli olay arifesindeyiz çünkü.
Ya yine mi? Şimdi geçtiğimiz hafta Merkür Retrosu'ndan bahsetmiştiniz.
Evet, gene. Evet. Hı hı.
Yine bir tutulma bizi bekliyormuş.
Evet.
Merkür Retrosu birazcık canımızı sıkmıştı. Bu yeni tutulma canımızı sıkacak mı?
Hı hı. Şimdi bu tutulma, tutulmaların hepsi çok önemli Safiye Hanım. Güneş ve ay tutulmaları hayatımızdaki kadersel olayları anlatıyor bize. Bütün ben dahil diğer astrolog arkadaşlarım da iki bin yirminin gümbür gümbür geleceğini hep söyledik.
Hı hı.
Ve bunun önemli nedenlerinden bir tanesi de bu sene çok fazla sayıda tutulma var iki bin yirmide.
Tutulmalar çok.
Çok. E, normalde standart sayı iki güneş iki ay tutulmasıdır. Fakat bu sene altı tane tutulma birden var.
Oo, nasıl fazla?
Evet. Haziran'da bir güneş bir ay tutulmasını geçirdik. Şimdi beş Temmuz'da gene bir ay tutulması olacak ve çok önemli süreçlerden geçiyoruz. Gerçekten dünyada da ülkemizde de bireysel olarak hepimizin hayatlarında da ne kadar köklü değişimlerin olduğundan anlayabilirsiniz. Tutulmalar çünkü çok önemli olayları getiriyor.
Şimdi şöyle yapalım. Efendim izleyicilerimiz ekran başında kalın, tüm burçları yorumlayacak çünkü Pınar Hanım sırasıyla aşk hayatı, evlilik hayatı, para, sağlık ne durumda olacak hepsini, kariyer hepsini konuşacağız ama önce ülke gündemini yorumlayalım.
Hı hı. Kariyer. Evet. Tamam.
Ülke gündeminden sonra da tüm burçları tek tek yorumlayacağız. Ekranlarınızda kalın lütfen.
Tamam.
Ülke gündeminde özellikle ülkemiz için bu yeni tutulmada bizi neler bekliyor?
Hı. Şimdi e, Safiye Hanım, bu tutulma bir e, ay tutulması. Ay ve güneş tutulmalarını da kendi anlamları çünkü fark edebiliyor.
Hı hı.
Ay tutulması daha kaotik. Ay ve güneşin karşıtlığı olduğu için bilinçaltı ve bilinç konularının karşı karşıya gelmesi gibi düşünebilirsiniz ve bireyler çok güdüsel davranışlarda bulunabiliyorlar.
Hı hı.
E, bu tutulma, ay tutulması Oğlak Burcu'nda olacak. Oğlak nedir onu bir önce hatırlamak lazım. Oğlak sistem kurma, disiplin altına girme, e, gelecek planları yapılanma ve bir şeyleri inşa etmekle alakalı ve devletler, yönetimler, iktidarlar, yöneticilerle alakalı.
Hmm.
Bakın bir buçuk sene öncesinden başladı Oğlak Yengeç tutulmaları. Son bir buçuk senede fark ediyorsunuz değil mi? Dünya çapında devletlerde ve ülke yönetimlerinde ne kadar büyük değişimler var. Ve çok büyük olaylar gündeme geliyor.
Değişiklikler var.
Siz geçen hafta da demiştiniz ki Yengeç burcunda olacak tutulma ve özellikle pandemi sürecinde önlemleri birazcık azaltırsak sayılarda artış ve tekrar eve dönebiliriz demiştiniz.
Evet. Evet, aynen öyle oldu.
Hiç sayı artışları yoktu biz konuştuğumuzda ve sayılar patır patır yükselmeye başladı.
Sonradan bin altı yüzlere falan çıkmaya başladı.
Evet.
Doğru. dokuz yüzlere inmişti.
Ya.
E, şimdi bu tutulma da e, o zaman anlatırken de yengeç tutulmasını bir buçuk sene önceye referans vermiştim.
Evet.
Hatırlarsınız Safiye Hanım. Bu önümüzdeki beş Temmuz tutulması da öyle. Bir buçuk sene önce e, Oğlak'ta gene tutulmalar zinciri başladı. Şimdi bu süreçte e, baktığınızda aslında bir buçuk sene öncesinden gelen planlarını sağlamlaştır diyecek astroloji. Yani genel anlamda etkiler bu şekilde.
Hmm.
Fakat bu tutulma nedense şifayı da içeriyor. Yani şifalanacağız bu tutulmayla beraber. Peki ülkemiz için neler olacak derseniz e, ben ülkemizle beraber biraz dünya gündemini de yakalamak istedim. Mesela bu tutulmanın derecesinde ve gene aynı Oğlak Burcu'nda iki bin bir senesinde Temmuz'un beşinde gene aynı günde bir tutulma olmuş. Ve iki bin bir senesinde dünyadaki olayları hatırlarsak eğer, mesela Amerika çok büyük etki almış bu tutulmadan, çünkü güneşine karşıt olmuş ve e, ikiz kulelere saldırı oldu biliyorsunuz iki bin birde.
Hı hı. Evet.
Bizim ülkemizde keza aynı şekilde zorlayıcı bir alandan karşıtlık yapacak bu tutulma ve iki bin bir senesine de sizi bizim için de götürmek istersem mesela hatırlarsınız belki o zamanki Cumhurbaşkanımız Ahmet Necdet Sezer'in anayasa kitapçığını rahmetli Bülent Ecevit'e atmasıyla beraber bir ekonomik kriz olmuştu. Çok büyük olaylar. Bu tutulmada da baktığınızda ses getirici olaylar gündeme gelecek. Mesela Amerika'da.
Biraz kaotik mi günler bekliyor bizi?
Evet, biraz öyle. Yani açıkçası mesela Amerika için şunu söyleyebilirim çok net bir şekilde, Trump gidiyor. Yani seçimlerde çok büyük bir ihtimalle gidecek ve şöyle söyleyeyim, gidecek ama arkasında karboran bırakarak gidecek.
Büyük bir iddia.
Ekonomiyi berbat ederek gidecek.
Eyvah eyvah.
Amerika'da çok büyük bir ekonomik krizle bir lider değişimi bekliyorum. Onun dışında Almanya, Merkel'in haritasını özellikle inceledim ve Almanya'nın kuruluş haritasıyla da baktım.
Hı hı.
Büyük bir ihtimalle evet Merkel'de, Angela Merkel'de bir e, ya sağlık problemi sebebiyle ya da artık siyasetteki e, yorgunluğundan dolayı bilmiyorum, sanki e, çalışma düzenine bir sistem getirecek gibi gözüküyor. Aynı etkileri ben mesela daha önce yazmıştım sosyal medya hesaplarımda. Sevgili Meral Akşener için de bekliyorum. Yani bu önümüzdeki yıl sonuna kadar olan süreçte İYİ Parti Başkanı'nın da siyasetteki varoluş iddiası belki çalışma saatlerini bir sistem veya yerini kurmaylarından birine bırakma gibi bir süreç gündeme gelebilir.
Hı hı. Çok büyük iddialar bunlar.
Evet.
Bayağı iddia ediyorsunuz.
Astroloji bir öngörü sanatı, yani bir olasılık sanatı. Tabii ki ben de bunları haritada gördüğüm için söylüyorum ama e, gerçekten yüzde yüz gerçekliğin nasıl olacağını sadece Yüce Rabbimiz biliyor.
Hı hı.
Biz burada bir olasılık yapıyoruz. İlmimizi konuşturuyoruz, öyle diyeyim size.
Hı hı.
İngiltere çok büyük bir ekonomik krizle baş etmek durumunda kalacak. Yıl sonuna kadar olan süreçte gerçekten çok ciddi e, hükümetle alakalı problemler düşünüyorum.
Hı hı.
İspanya'da da e, İspanya'nın ayına karşıt yapacak bu tutulma. İspanya'da aynı şekilde bir toprak, e, toprak hareketlenmesi, depremler ve sağlık konusunda yeni bir sistem gündeme gelebilir.
Hı hı.
Bunlar dünyadan izleyicilerimize bir e, serpme olsun. Bizde ne gibi değişiklikler olacak derseniz.
Evet, Türkiye gündemi bizi daha çok etkileyecek çünkü.
Şimdi iki bin bir senesinde de aynı yerde bir tutulma oldu demiştim. Burada da aynı şekilde gerçekleşecek. Büyük bir tutulma arifesindeyiz. Sizin de demin söylediğiniz gibi. Zaten Oğlak anlam olarak yönetim, iktidar ve devlet demek.
Hı hı.
Yani e, üst yönetim. Dolayısıyla ben daha önce de Haziran ayındaki tutulmaları da yorumlarken aynı şeyi söyledim. Bir lider değişimi. Sadece iktidar olarak algılanmasın, muhalefette de köklü, sağlam bir iktidar ya da muhalefet liderinde değişim gündeme gelebilir. İç dış siyaset hareketlenecektir diye düşünüyorum. Ama dış siyasetin e, nabzını Dışişleri Bakanlığı güzel etki altına alır, güzel e, sakinleştirir. Fakat iç siyaset birazcık daha karışabilir açıkçası.
Biraz değişimler bekliyor gibi görünüyor diyorsunuz.
Değişimler ve son olarak da mesela beş Haziran'daki yay tutulmasını yorumlarken de şöyle demiştim. Terör artış gösterebilir.
Eyvah.
Biliyorsunuz Pençe Kaplan operasyonu başladı.
Hı hı.
Bu tutulmada da devam edebilir. Umuyorum ki yeni bir operasyona ihtiyaç kalmaz.
İnşallah.
Ve aynı zamanda o tutulmayla gene toprak hareketlenmelerine işaret etmiştim. Malatya depremi, Bingöl depremi peşi sıra geldi. Bu hafta maalesef sel ve gene toprak kaymalarını yaşadık.
Evet, maalesef.
Yani sene sonuna kadar bu tutulmada da benzer etkileri görüyorum açıkçası.
Biraz zorluklar, imtihanlar bekliyor.
Birazcık evet dikkatli olmakta fayda var.
Allah yardımcımız olsun.
Olsun.
İnşallah böyle kötü olaylara yine e, maruz kalmayız diyelim ama en hafifinden geçiririz.
İnşallah tabii ki. Tabii ki. <laughs> Evet.
Peki şimdi Pınar Hanımcığım, izleyicilerimiz heyecanla bekliyorlar bizi.
Burçlar evet.
Tüm burçlar acaba bu tutulmadan nasıl etkilenecek diye.
Hı hı.
Başlayalım mı burçlarımızı tek tek saymaya?
Başlayalım hadi.
Hadi bakalım.
Başlayalım. Koç ve yükselen koçlar.
Koç ve yükselen koçlar ekranlarda şu an sizi merakla dinliyorlar.
Ekran başına. Evet. Şimdi Safiye Hanım bir buçuk sene öncesine gene götüreceğim ben izleyicilerimizi. Koç ve yükselen koçlar bir buçuk senedir aslında hayattaki duruşlarını yapılandırıyorlar. Çünkü oğlak tutulmalarının başladığından beri ister çalışan bir koç olsun, ister çalışmayan bir koç olsun fark etmez. Hayattaki duruşu, kendinden beklentilerini karşılama şekli, çalışanlar için kariyer başarısı, kariyer ilişkileri, mesela patronlarıyla olan ilişkilerde yeni bir sistem gündeme gelebilir.
Hı hı.
Onun dışında baktığınızda son bir buçuk yıldır e, bu başarı anlamında zaman zaman zorlanmış olabilirler. Kariyerde ya da aile ilişkilerinde de biraz mesafeler, uzaklaşmalar gündeme gelmiş olabilir. Bu tutulma son kez bir buçuk yıldan sonra, hani yengeç tutulması için de helalleşme demiştim ya.
Evet.
Çünkü oğlak tutulmasında da bu tutulmayla sayfayı kapayacağız. Ee, kariyer, sistem, duruş, başarı, bu konularda son bir hamle yapmalarını isteyecek gökyüzü onlardan. E, yalnız şunu söylemek isterim. Merkür de retro biliyorsunuz.
Hı hı.
Diyelim ki birçok e, koç ve yükselen koç iş teklifi aldı. Kariyerde önemli bir projeye başlangıç aldı. Merkür'ün de retro olduğunu lütfen unutmasınlar. Mümkünse on beş Temmuz'a kadar beklemekte fayda var.
Yeni bir iş kararı vermesinler.
Yani bence vermesinler. Yeni ise vermesinler. Eskiden gelen bir teklifse, düşünmek için zaman istemişlerse eskiden, şimdi yeniden gündeme geldiyse başlasınlar.
Hı hı.
Ama dediğim gibi on beş Haziran'da uyandık retroyla, o günden beri gelen bir teklifse bence beklesinler.
Koçlar birazcık sağlam ve kararlı gideceğiz, planlı gideceğiz.
Evet.
Belli oldu.
Evet.
Sıradaki burcumuza geçelim.
Sevgili boğa ve yükselen boğalar. Sevgili boğalar ekran başına diyoruz.
Hadi bakalım, merakla bekliyorlar.
Bir buçuk yıldan beri sevgili boğalar da hayat görüşlerini beraber yürümek istedikleri insanla beraber birlikte oluşturuyorlar. Ve bu tutulmalardan, oğlak tutulmasından alacağı etki, yanında sevdiği insan olabilir, eşi olabilir veya iş ortağı olabilir. Hayatın içinde onun için çok önemli ve beraber yürümek istediği insanla hayata dair çok uzun planlar yapıyorlar. Fakat bu planlamalar işin içinde Oğlak ve Satürn enerjisi olduğu için böyle çok e, bereketli, çok hızlı hızlı akmıyor maalesef.
Hmm.
Oğlak şunu ister: zamanla pişeyim, yavaş olsun ama tam olsun. Boğa ve yükselen boğalar hem özel hayat ilişkilerinde hem de iş anlamında beraber hareket ettiği insanlarla zamana yaydıkları sağlam bir yapılanma, yani kendi hayat görüşlerini oluşturuyorlar adeta. Kişisel gelişimlerini sağlamlaştırıyorlar. Bu noktada ilişkiler tabii ki ön planda olduğu için birçok boğa ilişkisi varsa evlilik kararına gidebilir örneğin.
Aa, güzel.
Veya birçok boğada ay tutulması tamamlanmalar anlamına geldiği için ve tutulmadan olumsuz etki alan birçok boğa da olabilir. O da o zaman diyecek ki yanımdaki insanla devam etmek istemiyorum.
Eyvah.
Burada sadece iyi olarak düşünmemek lazım. Bilinç gelecek, farkındalık gelecek. Yanımdaki insanla çok mutlu ilerliyorum. Ben bir adım daha ileri götüreyim, resmileştireyim bu ilişkiyi veya yanımdaki insan bana zarar veriyor. Biz birbirimize uygun değiliz, herkes yoluna devam etsin noktasına gelebilir. Onun dışında yurt dışı bağlantılı işlerde çalışanlar, işte yüksek öğrenim, akademisyenlik, turizm alanında, eğitim alanında çalışan boğalar için de Güzel bir tamamlanma enerjisi gündeme gelecek.
Boğalar o zaman ilişki anlamında bunu birazcık daha yaşayacaklar. Bu tutulmayı ya ilişkilerini sağlamlaştıracaklar ya da bitirmeye gidebilir dedik.
Evet. Evet, bir farkındalık gelecek. Yani çok önemli bir bilinç aşamasına gelecekler.
Hı hı.
Çok güzel bir şey.
Hadi bakalım sıradaki burcumuz İkizler ekran başında şu anda sizi dinliyorlar.
Evet. İkizler, ikizler, ikizler ve yükselen ikizler burçları, sevgili ikizler, son bir buçuk seneden beri e, finansal anlamda ayaklarını yorganına göre uzatmayı öğrendi. Aslında ikizler burcu çok fazla bilmez. Çok havaidir, alışverişi çok sever, yemeğe içmeye, dışarıda zaman harcamaya çok güzel bütçeler ayırır kendi zevkleri için.
Hı hı.
Fakat bir buçuk yıldan beri tutulmalar onların finans alanında gerçekleştiği için ya finans gelir alanında meydana gelen onları kısıtlayan bir yeni yapılanma sebebiyle ya da yatırıma karar verdikleri için birazcık daha sistemli, disiplinli olmayı öğrendiler parasal konuda. Ee, Birçok ikizler ve yükselen ikizler bu beş Temmuz Oğlak tutulmasıyla beraber bir buçuk yıldan beri gel- gelen bir finansal düzenlemede son noktayı koyabilirler. Belki bir yatırım kararı alabilirler. Arsa alımı satımı, ev, dükkan alımı satımı, mahkeme kanalından beklenen bir para, aile kanalından beklenen bir para.
Hı hı.
Bir buçuk yıldan beri geçmişe de bağlı çalışabilir bu. İkizler ve yükselen ikizler finans ustası oluyor. Bir buçuk yıldan beri.
Hadi bakalım. Güzel.
Evet.
Parayı, para harcamayı seven ikizler parayı nasıl kullanması gerektiğini öğrendiler ve yatırım sizleri bekliyor efendim.
Öğreniyorlar. Evet.
Sıradaki burcumuz.
Yengeç ve yükselen yengeçler, sevgili yengeçler bir buçuk yıldan beri bu noktada başladılarsa, bir buçuk sene öncesi, şimdi bu noktadan devam ediyorlar hayata Safiye Hanım. İş yerleri değişmiş olabilir, yanındaki eş değişmiş olabilir, ev değişmiş olabilir. Yani sistem tamamen değişmiş olabilir yengeçler için.
Hı hı.
Çünkü tutulmalar yengeç ve oğlak aksındaydı. Tutulmalar yengeç oğlak aksında olduğu için aslında çok zorlandılar bir yandan. Belki ailede kayıplar oldu, sağlık problemleri oldu, aile içinden gidenler oldu, ayrılmak zorunda kalanlar oldu belki, ev değişikliği yapmak zorunda olanlar oldu.
Hmm.
Fakat sonunda nerede devam etmeleri gerektiğini öğrendiler. Şimdi bu tutulmayla beraber de yengeçler karşılarındaki beraber hareket ettikleri insanlarla ilişkilerini yeniden düzenliyorlar. Birçok yengeç evlilik, ilişki, ortaklık, sosyallik, yakın arkadaşlık anlamında tamamlanma enerjisi alacaklar.
Hadi bakalım inşallah sıradaki burcumuza da geçelim.
Aslan, aslan, aslan ve yükselen aslanlar.
O aslanlar.
Onlar da bir buçuk yıldan beri gündelik hayatlarını planlıyorlar Safiye Hanım ve bu tutulma da Onların sabah kalkıp akşam yatana kadar gün içinde geçirdikleri zamanda yeni bir sisteme gideceklerini gösteriyor. Yeni bir iş, yeni bir düzen, çalışmıyor bile olsa günlük evin içinde ya da dışarıda yaptığı işlere yeni bir sistem gelecek.
Hı hı.
Fakat benim aslanlarla alakalı küçük bir uyarım var. Tutulmayı aldıkları alan sağlık konularına da işaret ettiği için bu dönemde kaygı, korku, vesvese, çünkü oğlakta vardır.
Hı hı.
E, hep olumsuz tarafa kayma dürtüsü. Bunlara çok fazla meyletmemelerini tavsiye ederim. Aksi takdirde birazcık ufak ufak sağlık problemleri nüksedebilir. Çünkü kendilerine dikkat etsinler, motivasyonu yükseltsinler.
Aslanlar, planlı yaşamayı öğreniyorsunuz ve sağlığınıza çok dikkat ediyorsunuz bu tutulmada.
Evet, Başaklar.
Diğer burcumuz. Başaklar da şu an ekran başında sizi dinliyorlar.
Başak ve yükselen Başaklar bir buçuk yıldan beri hayatta özgüvenle durmayı öğreniyorlar. Çok kolay mı öğreniyorlar, çok güllük gülistanlık mı? Hayır. Çok zorlanarak, yalnız kalarak, tek başına ilerlemek durumunda kalarak, kimseye güvenmeyerek, belki biraz köstek görerek ama hayatın içinde ya ben de kendi başıma bir bireyim ve başarılıyım, kimseye ihtiyacım yok kafasına geldi Başak ve yükselen Başaklar.
Hı hı.
Bu tutulmada da aynı bu özgüven e, sağlamlamasını yapacaklar, sağlamlaşmasını. E, tutulmayı aldıkları alan ilişkilerde alma verme dengesi, aşk hayatıyla alakalı. Bu noktada da Başak ve yükselen Başaklar demin aynı yengeçler ve koçlar için de söylediğim gibi ya tamam ya devam diyecekler. Hayatına yeni bir aşk da girebilir. Olan bir aşkın kendine zarar verdiğini gördüğü için bitirme kararı da alabilir.
Hmm.
Çünkü geçmişten beri belki o yanında o insan vardı ama kendine zarar verdiğinin farkında değildi Başak ve yükselen Başak. Artık farkına varacak. Ve aynı zamanda ebeveyn olan Başakların çocuklarıyla olan ilişkilerinde yeni bir sisteme geçtiklerini göreceğiz.
Biraz çatışacaklar mı?
Çocuk biraz çatışma olabilir, biraz çocuk büyüyebilir, hayata dair kendi planlarını yapmak isteyebilir veya çocuk sahibi olmak isteyen Başaklardan da güzel haberler gündeme gelebilir.
Aa, hadi inşallah. Başakların hayatlarında güzel yenilikler bekliyor onları.
Evet, evet sağlamlaşıyorlar.
Hadi inşallah. Diğer burcumuz teraziler ve yükselen teraziler.
Teraziler.
Bakalım bu tutulma sizi nasıl etkileyecek? Pınar Gürel anlatıyor.
Evet, terazi ve yükselen teraziler bana sorarsanız bir buçuk yıldan beri gelen yengeç oğlak tutulmalarında en zorlanan burçların başında oldular. Özellikle yükselen teraziler. Onlar psikolojik anlamda yalnızlığı, bir şeyleri imkansızlıklar içinde başarmayı, kotarmayı maalesef öğrenmek zorunda kaldılar. Büyüme zorlanma sonunda geldi. Birçok terazi ve yükselen terazi ev değiştirdi, aileden gidenler oldu, problemler yaşandı belki. Ama şimdi son kez terazilerin yaşam alanlarına bir sistem geliyor. Belki bir ev değişikliği, yer değişikliği, anne babayla olan bir yeni bir sistem. Tabii burada anne babanın E, sağlık konuları da maalesef ki e, birazcık gündemde olabilir. Onlarla ilgilenmelerinde fayda var ya da onların yanında daha çok olmaları gerekebilir bu dönemde.
Teraziler aile içine dönüyorlar birazcık.
Evet, aile içine.
Diğer burcumuza geçelim.
Akrep ve yükselen akrepler.
Akrep ve yükselen akrepler için tutulma nasıl etkilenecek?
Sevgili akrepler, zihin dünyaları çok e, disiplin altına alınıyor. Hayata bakışları artık çok büyüdü, çok olgunlaştı. Yaşı kaç olursa olsun geçmişte yaptığı hataları artık almıyor. Aileyle beraber sağlam geleceğini inşa edecek güzel e, düşünceler ve fikirler oluşuyor. Kendilerine zihinsel anlamda, kültürel anlamda yatırım yapacakları bir dönem.
Hı hı.
Özellikle eğitim hayatı olan ya da eğitime başlayan akrepler için güzel tutulma etkiler getirecektir diye umuyorum.
Hadi inşallah en azından güzel etkileri alan burçlarda olsun.
Hayırlarla gelsin. Evet.
Diğer burcumuza geçelim.
Yay ve yükselen yaylar. Aynı karşı aksındaki ikizler gibi onlar da finans ustası oldu. İkizler dışarıdan gelen paraları idare ederken yaylar kendi paralarını idare etmeyi öğrendi. Birçok yay bir buçuk yıldan beri belki kazanç anlamında bir değişime geçti. Yani ya kazancı azaldı ya da belki arttı, bir kısmını yatırıma e, geçirmeyi düşündü.
Hı hı.
Şimdi bu tutulma da öyle. Benim yaylara tavsiyem aileyle alakalı ya da dışarıdan bir e, parasal hikaye tamamlanıyor. Beklenen bir paranın gelişi var. Fakat bunu mümkün olduğunca disiplinle idare etmeye gayret göstersinler. Yoksa gelen para aynı hızla da gidebilir. Mantıklı olmamızı söyleyecek gökyüzü bizden.
Beklemedikleri bir para geliyor diyebiliriz.
Evet, evet.
Diğer burcumuza geçelim.
Oğlak ve yükselen oğlaklar zaten bir buçuk yıldan beri ben şöyle söylüyorum oğlaklara, kendinizi tebrik edin.
Hadi bakalım.
Çünkü hayatta kalmayı başardınız. <laughs> Oğlaklar çok zor tutulmaları ağırladılar çünkü yalnızlıkla, başarısızlıkla, korkuyla, birey olmanın getirdiği her türlü problemi yaşadılar maalesef.
Çok zorlu süreçlerden geçtiler. Yine tutulmada Oğlak'ta. Hı hı.
Şimdi yeniden sistem geliyor. Bir kariyer değişimi, bir ev değişimi, taşınma, ilişki. Burada köklü değişimlere hazır olmaları lazım sevgili e, oğlak ve yükselen oğlakların.
Güzel şeyler olsun inşallah Oğlaklar için de.
Evet, inşallah.
Diğer burcumuz benim burcum.
Kova ve yükselen kovalar. Sevgili kovalar, sizin yükseleniniz mi teraziymiş?
Terazi de evet.
Sevgili kovalar son bir buçuk yıldan beri aslında kendilerini bir şekilde toplumdan çektiler. Yani siz tabii ki terazi yükselen olarak e, açığa çıkıyor daha ziyade ama kovalara da baktığımızda bilinçli olarak kendilerini geri çektiler.
Hı hı.
Gördükleri yanlış davranışlardan dolayı, güven zedeleyen olaylardan dolayı, sağlık problemlerinden dolayı veya eşinin, sevdiği insanların rahatsızlıklarından, yani onların hayatındaki daha önemli, öne, radikal olaylardan dolayı kendi önceliklerini geri plana attılar.
Hı hı.
Şimdi bu dönemde sistem kova ve yükselen kovalar için bir, bir son bir kez daha diyecek ki kendine zaman ayır bu sefer. Bir dinlen, belki çok yoruldun. Evet, başkaları için koşturdun ama maneviyata dön. Kişisel gelişimini sağlıklı yaptın mı? Ruhsal şifalanmanı sağlıklı yaptın mı? Ailenden bile olsa kimseye güvenme.
Ve şu dönemde güvenmediğin hiç kimseye, kendinle alakalı, kovalarda da vardır böyle heyecanlı tavırlar.
Çok.
Kendinle ilgili güvenmediğin hiç kimseye sırlarını paylaşma diyor.
<laughs> Hadi bakalım, sanırım son burcumuzdayız.
Son burcumuz balık ve yükselen balıklar da geleceklerini inşa ediyorlar. Bir buçuk yıldan beri büyük yapı taşlarını döşüyorlar.
Güzel.
Ben de bir güneş balığım, burcum balık.
Hı hı.
Gerçekten son bir buçuk yıldan beri geleceği e, yorumlamak anlamında bir şeylerde emek veriyorum. Balıklar şu anda yapı taşlarını döşüyorlar dediğim gibi. Ve sosyallik anlamında geçmişle çok daha büyük kalabalıkların içindeler artık. Bu tutulmayla beraber arkadaşlık ilişkileri genişleyebilir ama bununla beraber ay tutulması kaotik olduğu için bir arkadaşla ufak tefek de olsa bir e, kalp kırılması gibi bir durum gündeme gelebilir ya da karşı karşıya gelme gibi, ona dikkat.
Hmm.
Ama onun dışında çalışan balıklar için de kariyer gelirlerinde güzel bir sistem, şifa ve tamamlanma enerjisi gündeme gelecek diye düşünüyorum.
Hadi inşallah.
Hayırlarla gelsin, bereketlerle gelsin.
İnşallah hem ülkemiz için bu tutulma hem de tüm burçları için, hepimiz için güzel şeylere vesile olsun diyelim.
İnşallah. İnşallah. Umuyorum. İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Bundan böyle her pazartesi sevgili Pınar Gürel'le tüm burçları ve ülke gündemini yorumluyor olacağız efendim. Çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim.